Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte canlı yayın yapacaktım. Babam videomu kapattı. Arkadaşlar, şimdi video yapacağız. Arkadaşlar, şimdi size gizli yerleri göstereceğim. Uhu. Bakın arkadaşlar, birisi hastanede ama şuraya gidelim ilk başta. Burada da bir tane gizli geçit var. Hadi arkadaşlar, gidiyoruz. Uhu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brookhaven'da şöyle bir tane düğme var. Bakın, açılıyor ve giriyorsunuz siz de. Bu kasadan çıkıyorsunuz ve buradan çatıya geliyorsunuz ve şuraya gidip şuna bastığınız an şuna basıyorsunuz ve makine çalıştı. Sonra paralar düşüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer hilemize geçiyoruz arkadaşlar. Çok kötü koktu burası. Çünkü biz burada balık pişiriyoruz şu anda. Yani piknikte değiliz. Evde pişiriyoruz balığımızı. Arkadaşlar, balkondan atlasam ne olur? Aa, bacağım kırıldı. Neyse. Arkadaşlar, bakın burası hastanenin önü. Gördüğünüz gibi hastanenin önündeyiz. Hastanenin yani yanındayız. Hop hoppala. Çıkamadım. Tekrar deneyeceğim. <laughs> Çıkamadım tekrar arkadaşlar. Şu bakın. Burayı bilmeyenler varsa eğer bana söyleyebilirler. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Eyvah. Banka soyulmuş. Ben bir tane hırsız yakalamam lazım. Banka nerede yok? Hemen bisikletimizle gidiyoruz. Neredeydi banka banka banka? Nerede soyabilirler? Aha. Arkada tabii. Arkadaşlar, bisikletimi sürüyorum çünkü hırsızlar beni yakalamıyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk gidelim. Zum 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 zum. Gel buraya, gel buraya, gel. Ha ha ha, tutuklasın. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Arkadaşlar, bir hırsız var burada. Benim adım Toprak, soyadım AFR. O da oturduk lan. Nasıl? Tamam, biz ikinci yerimizi gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar, Tiyatro'dan bir yere gideceğiz. Trenden bir yere gideceğiz.
Nereye gidebiliriz? Ya bir yere gitmiyorum arkadaşlar. Of. Ben size göstereceklerimiz burada. Bir tane ev var. Oraya gitmemiz lazım. Arkadaşlar şurada. Onun için bisikletimi alalım. Ben mavi rengi sevdiğim için mavi renk bisikletimiz. Koş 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 koş. Bundan bir tane ev ayarlıyorsunuz. Şunu eve ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu yapıyorsunuz böyle. Şöyle koyuyorsunuz. Kapıyı kilitliyorsunuz. Bekle, evimi boyamak istiyorum. Evimi mavi yapacağım. Evet arkadaşlar, evimiz şu anda mavi. Arkadaşlar, ben mavi çok seviyorum o yüzden. Şimdi böyle oturuyorsunuz ve ev sil yapıyorsunuz. Bakın ev size doğru böyle oluyor. Evet arkadaşlar, daha göstereceğimiz çok çok şey var. Şuraya doğru tekrar bisikletimizi alalım. Bisiklet. Koş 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 koş. Koş. Neyse. Hadi gelin arkadaşlar. Woohoo. Bakın arkadaşlar, uçağa doğru gidiyoruz. Yok ya, uçağa gitmeyelim hadi. Arkadaşlar, ben başka bir oyuna gireceğim. Biliyorsunuz ki bir tane oyun vardı, hatırlıyorsunuz ki. Böyle mavi kafalı bir şey var. Elleri sarı sarı. Onu bilenler yorumlara yazsın. Adı neydi ya? Huggy Wuggy miydi? Huggy Wuggy miydi? Neydi ya? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Aha, bulduk arkadaşlar. Bakın bu Huggy Wuggy. Huggy Wuggy bu. Bunu sakın oynamayın. Çok korkutucu bir oyun. Chapter 2'si de var. Chapter 3'ü de var. Chapter 4'ü var. Bakın. Bakın bakın. Bunu oynayabilirsiniz. Benim oyunumda. Ama bunları sakın oynamayın. Bunu oynayın. Bakalım bu neymiş? Rainbow Friends mi? Neyse oynayalım hadi. İnşallah başka bir Rainbow Friends. Şu yüze bak. Aslında bak.
Arkadaşlar bu çok tatlı. Oynamıyorum ya. Ah. Var. Arkadaşlar bir oyun oynayabiliriz ama çok kötü bir oyun. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu oynayabiliriz. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben bunu asla bilmem arkadaşım ya. Bu ne? Buna da bilmem. Bu ne? Bu ne? Ha, bu da bu neymiş? Ne bu? Ha. Ha, bunu bilirim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar sonunda binebildik ya. Aa, çok korkutucu. Çok hızlıyız. Uf, uuu. Bayağı bir iyiydik. En azından düştük. Düştük. Of, şu ormana bakın. Hayır, tekrar olmaz. Böyle yine mi fırlayacağız ya? Nereye gidiyoruz biz? Allah. Allah Allah, Allah. Biz elebiliriz. Lavlar var. Anam. Allah ekber, Allah ekber, buraya düşüyor. <laughs> Neden ne oldu ki? Allah ekber, Allah ekber. Kafam her taraftan su oldu be. Ama korudu beni bu. Bu beni korudu arkadaşlar. Arkadaşlar bu beni... Ah, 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 ah. Ya neredeyim ben ah? Arkadaşlar çok korkutucu bir oyun bu. Allah'ınıza dua edersiniz. Kesinlikle oynamayın bu oyunu. Ben size göstermek için bu oyunları oynuyorum. Sadece bir tane yer var. Orası da burası. Hileli yer buldum sadece. Başka yerde bulamadım yani. Başka neresi bekliyorsunuz? Aa! Arkadaşlar bakın şuraya. Şuraya bakmanız lazım. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Az kalsın. Düşüyordum lan. Ama ayılar. Ayı. Ayılar gidin lan şuradan. <laughs> Bu ayılar beni bırakmayacak galiba arkadaşlar. Bay bay. Aa!
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve abone olmayı, ay, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.